Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kandil olduğu için kandil simidi yaptım. Tarifimize geçmeden önce sizlerin kandilini kutlamak istiyorum. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Kandilin bize, ailemize, milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Kandil simidimiz için tam iki yüz elli gram yağ kullanıyoruz. Yağımızın yarısını oda ısısında, yarısını da eriterek ekliyoruz. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın sarısı akını da üzerine ayırıyoruz. bir çay kaşığı mahlep, bir çay kaşığı da kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da sirke ekliyoruz. Ben üzüm sirkesi kullandım ama elma da kullanabilirsiniz. Un hariç bütün malzemelerimizi çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra da kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek kontrollü bir şekilde hamurumuzu yoğuralım. Yaklaşık ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumuz çok güzel oldu. Hemen sizlere kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında harika bir kıvam aldı. Söylediğim gibi dört buçuk su bardağı da un kullandım. Su bardağı ölçümde normal klasik su bardağı iki yüz milimlik. Ve hamurumun üzerine hemen bir streç film kapatıyorum. Bir on beş dakika bu şekilde dinlendirmemiz gerekiyor. Yumurtamın akımı daha geniş bir kaba aldım. Bir kabıma da susam koydum ve hemen yapımına geçiyorum. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler yapalım. Hamurlarımı ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum ve ilk hamurumu ilk önce avucumun ortasına bir yuvarlak hale getirdikten sonra bu şekilde açıyorum. Daha sonra da ucunu tam uç kısmında birleştiriyorum. İlk önce yumurta akına, daha sonra da susama bulayıp yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Bu tarif malzemelerimiz tamamen kandil simidine aittir ama ben bunu normal bir günde tuzlu kurabiye olarak da yapıyorum. Hamuru gerçekten çok lezzetli, kesinlikle de tavsiye ederim. Şunu da belirtmek istiyorum, hamurumuz gerçekten çok bereketli oluyor. Tam iki buçuk tepsi kandil simidi oluyor.
İsteyen tahta kullanmadan elinde de şekil verebilir. Avucumuzun ortasında yuvarladıktan sonra ince bir şekilde açalım. Daha sonra uçlarını birleştirip simit şeklini verdikten sonra ilk önce yumurta akına, daha sonra da susama bulayalım. Nasıl kolayınıza geliyorsa hepsini aynı işlemden geçirelim. Hemen ilk tepsimi oluşturduktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst ayar fırınıma pişmeye bırakıyorum. Bu tepsimin üzerinde bulunan kandil simidimin üzerine pekmez sürmüştüm ama o kısmı çekmemiş, sözlü olarak belirteyim. Yani bir tepsisini susamlı, bir tepsisini de pekmezli yaptım. Üçüncü tepsimin yarısını da yine susamlı yaptım. Oldukça güzel oluyor, kıyır kıyır, kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Kandil simitlerim piştikten sonra tepside soğuduktan sonra servis tabağıma aldım. Hamur lezzeti gerçekten çok güzel. Şeklini değiştirerek tuzlu kurabiye olarak da yapabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.